Kıymetli gönül dostlarımız, bu akşam Kadir Gecesi, evvela tüm İslam aleminin, bütün kardeşlerimizin Kadir Gecesi mübarek olsun. Efendim, Kadir Gecesi nedir? Lütfeder misiniz?
Estağfurullah. Bismillah ve salatu ve selamu ala seyyidina Resulillah ve ala alihi ve ashabihi ve men vala. Türkçemizde de kullandığımız kadir bilmek, kadrinin farkında olmak, değerini bilmek, değerini yerine oturtmak manasına gelen kadir şinaslık, kadir bilme, kıymet bilme ve onun gecesi.
Eyvallah.
Allah Celle Celaluhu bu gece hakkında bizlere İnna enzelnahu fi leyletil kadri ve ma edrake ma leyletul kadr. Biz onu Kadir gecesinde indirdik. Kadir gecesinin şanını sen nereden bilebilirsin ki ey insan? Kadir gecesi Allah'ın yanında içinde Kadir gecesi olmayan 1000 aydan daha hayırlıdır. O gecede Cebrail ve bütün melekler yeryüzüne iner, insanlığa selam verirler ta fecre kadar, yani sabah namazı vakti girene kadar insanlara selam verirler. Bir diğer tefsirde selamun hiye hatta matla'al fecr, o gecenin kendisi fecir vaktine kadar selamdır. Melekler selam verir, ayrıca gecenin kendisi selamdır. Peki Kadir Gecesi hangi gece? Veya bu meziyeti ona veren olay ne? Tefsir alimlerinden öğrendiklerimizi arz edeyim. Allah Celle Celaluhu ruhları yarattığı vakit, İnsanoğlunu yaratmayı murad ettiğinde önce ruhları yarattı. Önce melekleri yarattı. Meleklerden evvel arşı, kürsiyi, levhi, kalemi yarattı. Bu yaratılışın hakikatini öğrenmek isteyen kardeşlerimiz Fahreddin Razi tefsirine, Tefsiri Kebir'ine müracaat etsinler. Bakara suresinde Rabbim meleklere dedi ki ben yeryüzünde bir halife yaratacağım. Ayetinin tefsirine baksınlar. Orada geniş olarak o alemler anlatılıyor. Zamanımız kısıtlı olduğu için ben tafsilatına girmeyeceğim. Allah önce ruhları yarattı. Daha ceset yok. 70 bin yıl ruhlar niçin yaratıldıklarını bilmeden, neden var olduklarını bilmeden, hiçbir kimse diğer bir kimseyi görmeden bir karanlık içerisinde yaşadılar.
70.000 yıl.
70 bin yıl. Anne karnından buraya gelmemiz onun örneği değil mi? Çocuk anne karnındaki karanlıkta. Amay Ekber diyorlar bu aleme. En büyük karanlık deniyor. Bi'amâin kuntu bihi ezelen bi Muhammedin men câe bil beleci. İmam Gazali Efendimizin meşhur münfericesinde Ya Rabbi karanlıklarda olduğum zamanda beni o karanlıklardan nuruyla aydınlığa çıkarttığın Muhammed hakkı için duamı kabul et sallallahu aleyhi ve sellem. O karanlıklarda 70 bin yıl yaşadılar. İlham olundukları bir zikir ile orada o müddeti doldurdular. Neydi o zikir? Subbuhun kuddus Rabbul melaiketi ve ruh. Subbuhun kuddus Rabbul melaiketi ve ruh. Subbuhun kuddus Rabbul melaiketi ve ruh. Bir gün öyle yaşıyorlardı. Gün sen anladın daha güneş yok. Miktarını Allah belirliyordu.
Subbuhun Kuddus.
Rabbul melaiketi ve ruh.
Eyvallah.
Subbuhun kuddus tam Türkçe karşılığı olmayan kelimelerdir. Zatında münezzehliğini ancak kendisinin bileceği, yüceliğini ancak kendisini idrak edeceği Allah, Cebrail'in ve meleklerin Rabbi olan Allah. Buydu zikirleri. Bir günde Subhanallah velhamdülillahi ve la ilahe illallah vallahu ekber zikri ilham olunuyordu onlara. Bir gün öyle, bir gün öyle. Bugünün miktarını Allah belirliyordu onu. Çünkü ne güneş var, ne yıldız var, ne dünya var. Hiçbir şey yok. Hiçbir şey. O karanlıklarda ruhlar yaşıyorlardı. Allah'ın muradı 70 bin yıl tekmil olunduğunda Allah Celle ve Ala Hazretleri onların üzerine bir güneş doğurdu. Güneş. Herkes yanındakine döndü baktı o idrakle. Biz orada tanıştık, bu an buradayız. Orada tanış olanlar bu dünyada tanıştı. Heh. Ruhlar halka halkaydı. O karanlıklarda diyorlar ki alimler, belki Firavun'un ruhu Musa'nın ruhundan daha üst bir yerdeydi. Çünkü daha ruhlar ayrıştırılmamış. Bir kitle. O güneşi görünce insanlar çok sevindiler. Yanındakiyle tanış oldu, merhaba etti, ruh diliyle konuşuyorlar. Lafız yok. Lugatsız.
Ruhlar konuşuyor.
Ruhlar tabii ruhun.
Bedenler hiç zaten yok.
Azizim, yeri geldiği için ifade edeyim. Bu mertebeye varan bazı arifler kelamsız, birisi Türktür, birisi Fars'tır, birisi Arap'tır. Üçü bir araya gelirler, kelamsız ruhlarla konuşurlar. Sükuti mükaleme. Derler ya, Ömer Şihabeddin Sühreverdi Efendimiz, Burhaneddin Tirmizi Efendimiz'i ziyarete Kayseri'ye gelmiş. Öğlenle ikindi arası oturmuşlar. Hiçbir kelime etmeden. Sonradan Şihabeddin Sühreverdi Efendimiz demiş ki, efendi destur. Destur sizin demiş. Kalkmış mübarek. Yanındakiler demişler ki efendim ne ettiniz siz? Bir kelime konuşsaydınız da biz de istifade etseydik. Der ki Burhaneddin Tirmizi Efendimiz, ruh lügatıyla 60 tane tevhidle alakalı meseleyi çözdük. O adamlar kalkarlar, Şihabeddin Sühreverdi'nin peşine giderler. Derler ki efendim bir sohbet etmediniz ki istifade edelim. Ettik ya evladım demiş. 60 küsur tevhidle alakalı meseleyi çözdük biz demiş. Ruh lügatıyla, kelamsız.
Bu Bağdat'taki değil mi?
Evet, ziyaret ettik ya zatınızla beraber.
Bağdat-ı Şerif'te. Eyvallah. Eyvallah efendim.
Zübeyde annemizin hemen yanında kabri olan zat.
Hep yanında eyvallah efendim.
Meşhur Şahabeddin Sühreverdi Avarifül Maarif kitabının sahibi.
Sahibi.
Sühreverdiye tarikatının, dolayısıyla halvetiye ve ekollerin tamamının piri.
Piri. Piri.
Mübarek olan zat. Allahümme salli ala seyyidina Muhammed. Ruh lügatı tadanlar bilirler. Kelimesizdir. Bir huruf, bir savt, bir tekellüm ilmi ledün. Ermeyenler, tatmayanlar bilmediler dungun. İşitmedin mi karıncanın Süleyman'a ne dediğin? Zikriya faş etme razı, yoksa sen irfan mısın? Karınca Hazreti Süleyman'la hangi lügatla konuştu? Hangi dille konuştu? Aleyhissalatü vesselam deveye baktı. Bunun sahibi kim? Dediler ki falan genç ya Resulallah. Çağırın onu bana, çağırdı. Sen dün buna fazladan iki torba hurma mı yükledin? Evet ya Resulallah. Seni bana şikayet etti. Ben bana çok eziyet ediyor ya Resulallah dedi. Yapmayacağım bir daha ya Resulallah dedi. Baktılar ki devenin gözünden insan gibi yaş geliyor. Ruh dili. İnsanlar ruh diliyle konuşuyorlardı. Bu ruh dilini kuvvetlendiren, birbiriyle insicamı sağlayan en önemli üç etkenden biri muhabbetli dil konuşması, muhabbetli. İki, sarılmak. Sarılmak şifadır. İnsanın sevdiğine sarılması şifadır. Üç, musafaha. Gösterelim mi kardeşlerimiz görsünler.
Eyvallah efendim.
Şu musafaha. Şuradaki damarın şuradaki damara gelmesi. Bir diğeri şu.
Bir diğeri şu. Üç kriteri var.
Eyvallah efendim.
Musafaha öyle yapılır. Mübayada da şeyh efendiler, dervişlerine bu üçünden birinden el tutarak yaparlar mübayayı.
Çok affedersiniz.
Estağfurullah.
Resulullah Aleyhisselatü Vesselam deveyle konuştu emrettiniz.
Evet, evet.
Hayvanların da mı ruhu var?
Aa, olmaz olur mu? Onlar ruhu can mertebesindedir. Ruh mertebesine yükselmemiştir. Yani tabiri caizse ruhun ham halidir. Ham hali.
Can mertebesi.
Can diyoruz ya, can, ha can, can bizim canı çıktı falan diyoruz ya.
Eyvallah. Can mertebesi. Eyvallah.
Can mertebesinde.
Oraya gelmemiş ruh.
Evet. Can, ruh, nefs. Bunlar bir başka bir sohbette inşallah yeri gelirse konuşuruz onu.
İnşallah.
O güneşi gördüler, sevindiler. Birbirleriyle ruh dille konuşmaya başladılar. Bir müddet sonra o güneş yavaş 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 batmaya başladı. Ruhlar tekrar o güneşi görebilmek için başladılar ibadet etmeye. Allah'a yalvarmaya. İdrak geldi onlara. O güneşle beraber. Ruh lügatıyla başladılar Allah'a yalvarmaya. Ya Rabbi ne olur o güneşi bir daha bize doğurt da bizi karanlıkta bırakma. Dikkat et, Kadir Suresi'nden sonunda buyuruyor ki melekler ve ruh iner o gecede. Ruh diliyle konuştukları için. Bir müddet sonra güneş doğdu. İşte o sabaha kadar ettikleri ibadetin adına Kadir Gecesi dendi.
Böylelikle güneşi doğurma gecesi demek doğru olur mu?
Ya işte bu senin bu güneşin değil ama o.
Eyvallah.
Nuri Muhammedi.
Sallallahu aleyhi ve sellem.
O günün sabahında, ikinci günün sabahında, bakınız. Öncelikle şunu, yani bu bir sır değil de kardeşlerimiz bilsinler diye söyleyeyim. Daha ve başka yerlerde de söyledim. Kesinlikle, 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 kesinlikle altını çizerek Kadir Gecesi her sene cumartesi pazara bağlayan gecedir. Asla şaşmaz. Ben 27'sini söylemiyorum, gerçek Kadir Gecesi'ni söylüyorum.
Her sene cumartesi pazara bağlı.
Her sene istisnasız.
Hiç neden değişmiyor?
Ahad ilk gün demek. Birinci gün. Hani güneş doğdu, battı, sabah kadar ihya ettiler. Dünya kavramıyla ilk gün ahad, pazar günü. İlk gün.
Allah Allah.
Ha. İthneyn, ertesi gün yine güneş doğdu, battı.
O cumartesi.
Hadis-i şerifte buyuruyor ki bana nübüvvet pazartesi verildi.
Evet.
O gün kuşluk vaktinde Allah ruhları temiz etti. Peygamberler ruhları. Şehit olacakların ruhları. Şehit olacakların. Sıddıkların ruhları.
Büyük zevat olacak murat kullar ruhlara ayrıldı.
Tasnif.
O tasnifte 2 rekat ruh namazı kılındı. Dünya hayatında ona kuşluk namazı dendi. Ve duha ve leyli izâ secâ. Kuşluk vaktine ve onun evvelki geceye yemin olsun ki. Dikkat edin sıralamaya. Arkasındaki sure Elem Neşrah. Senin göğsünü yarmadık mı? Arkasında sure Vettini. Tin suresi. İncire ve zeytine yemin olsun ki, incir çokluğa, zeytin tekliğe işaret. Kesrete ve vahdete yemin olsun ki, arkasından gelen oku, ikra, artık açıkla, hemen arkasına gelen inne enzelnahu fi leyletil kadir. Kadir suresi. Peki Allah neyi indirdi? Kur'an'ı mı? Yoksa Nur-i Muhammedi mi? Burada alimlerin görüşleri var. Kimi diyor ki Kadir Gecesi'nde Kur'an indi. Eyvallah. Hiç itirazımız yok. Baş göz. Fakat perdeyi yırtarak ötelerden haber alanlar diyorlar ki inenin kıymeti indirilenle anlaşılır. İndirilen olmazsa inen kime inecek? Biz onu ruhlar aleminden ademiyet alemine Kadir Gecesi indirdik. Bu da bir ayrı bakış. Biri der ki hayır bu inkar ederim. Kur'an'dır kasedim. Baş göz üstüne inanmak zorunda değilsin. İnanmazsan da kafir olmazsın. Ama bilgi olarak al bir tarafa koy. Lazım olur sana ileride. İnna enzelnâhu. İnna enzelnel Kur'an diyebilirdi Allah. Kur'an'ın indiği gece için Hamim vel kitabül mubin inna enzelnahu fi leyletin mübareketin inna kunna munzirin. Bu mübarek gecede inen Kur'an'a yemin olsun ki diye başladı. Malumunuz Şaban ayının 15. gecesinde Kur'an yekpare nur olarak Arş-ı Ala'dan göğün birinci katına indirildi. Ama Kadir Gecesi'nde esas inen tenezzül Nur-i Muhammedi'dir. Sallallahu aleyhi ve sellem. Bilinmezlik aleminden bilinmişlik alemine indirilmesi. Berat Kandili ile alakalı yaptığım sohbette eğer hatırlarsanız arz etmiştim ki bu geceden payını tam alamayan Kadir Gecesi'nden payını alamaz buyurmuştu. Demiştim, ifade etmiştim. Şimdi mevzuyu dağıtmadan tekrar Kadir Gecesi'ne döndüğümüzde neden seyyar? Neden? Neden değişken? Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın zamanında 4 gecede, 4 ayrı gecede yaşandı. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam buyuruyor ki, bana Kadir Gecesi gösterildi.
O günün sabah namazında sakalımın yağan yağmurdan dolayı çamura bulaştığını gördüm. Bunu 20 Ramazan'da buyuruyor mübarek. O geceyi yaşıyorlar. Ertesi gün sabahleyin öyle bir yağmur yağıyor ki Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam o zaman mescidin avlusu toprak. Toprağın üstünde kılıyorlar. Mübarek sakalına sicim sicim yağmur yağıyor ve çamur bulaşıyor sakalına. Bir 21. gecesi. Bir diğer sene 23. gecede. Bir diğer sene 27. gecede. Bir diğer sene 29. gecede yaşanıyor. Şimdi kardeşlerimize bilsinler diye arz edeyim.
Emredin.
Nadir de olsa 17. gecede olduğu oluyor. 16'yı 17'ye bağlayan gece. 20'yi 21'e bağlayan gece. 22'yi 23'e bağlayan gece. 24'ü 25'e, 26'yı 27'ye, 29'u 28'i 29'a bağlayan gece oluyor. Seyyardır. Ramazan'ın ilk günü Allah'ın keşfettirdiği kullar bunu biliyorlar. İlk gün, ilk gün batımıyla bir alamet oluyormuş artık. Fakir bilmiyor nasıl bir şey olduğunu. Ona bakıyorlar. Diyorlar ki bu sene Kadir Gecesi falan gecedir diyorlar.
Kadir Gecesi şu ilk günde
İlk günde belli oluyor.
eyvallah.
Hilali gördükleri an, yani ilk gün oruç tuttuk. İkinci güne döndü ya. O gece bakarlarmış hilale. Hilalde artık ne görüyorlar? Cennet mekan malumunuz Osman Kemal Hazretlerinin bir nutku şerifi var. Bir aşık gönülle geldik cihane. Bize her gülen yüz cananla birdir. Onların gözleri yoldur imane, onların sözleri Kur'an'la birdir. Yani o ayrı bir şey. Ben nasıl bulacağım? Azizim, son 10 gecenin her gecesini Kadir Gecesi say. Hatta bir küçük kardeş sözü 15'inden sonrasını Kadir Gecesi say. İmam Şafii Efendimiz'e göre 17'den 29'a kadar seyyardır, değişir. İmam-ı Azam Efendimiz'e göre ise senenin her gecesi olabilir. Neden? Bu değişkenlik neden? Çünkü onun indiği vakit bizim bu zaman dilimi ayarlanmamıştı. Dünyanın yörüngesi, dünya yoktu, dönüşümü. O nur senenin hangi vaktinde, hangi güne denk gelirse ona göre Kadir Gecesi oluyor. Çünkü o nur hala gökte. Yani şimdi felek ilminden fakir anlamam, gök ilminden anlamam. Yıldızların işte Aslan Burcu, Kova Burcu, şu burç. Bir de onların mafevkinde, onların üstünde, burçların çok daha üstünde, karanlık deliğin ötesinde ayrı burçlar var.
Onlar bu burçlara hakim. وَالسَّمَاءِ ذَاتِ الْبُرُوجِ. Burçları olan göğe yemin olsun ki bu bizim baktığımız gök değil ki. Uzay boşluğu. Esas gök Himalaya tarafından bilmem ne kadar enlem ne kadar boylamdan sonra gidildiğinde bilmem kaç yüz bin kilometre sonra, milyon kilometre sonra gidildiğinde bir kara delik başlıyor. Aynısı Meksika'da Mayaların tapınaklarının olduğu yerin hizasında gidildiğinde oluyor. Aynısı Kuds-ı Şerif'te Mescid-i Aksa'nın oradan oluyor. Yemen tarafında 8 tane kapı olduğu söyleniyor. 8 cennet kapısına işaretle. Oradan kara deliklerden bu uzay boşluğun ötesine, evrenin katlanacağı yere gidiyor. Einstein'ın dediği ve bugün bilimin 2 kere 2 4 ettiğinden daha kat'i bir delil olarak kabul ettiği gün gelecek, bu güneş, evren karanlığa boğulacak. Kara delikten yeni bir katlanarak evren yeni baştan bir güne başlayacak. Kıyamet günü bahsediyor. Buyurun işte Google'da, YouTube'da şeyleri var, programları var. Uzayın sırları diye. Onlarca, yirmilerce program var. Kadir Gecesi'nin nuru böyle seyyar bir yelpaze olduğu için dünyanın dönüşümüne göre gün değiştiriyor.
Programın başında değişmez dediğinizde değişkenlik, hani cumartesi pazardır mutlaka dediniz.
Mesela cumartesinin gelir. Onun için gün değişiyor.
Yani gün değişiyor ama hep cumartesiye mi denk geliyor?
Hep cumartesi. Ya tarihi değişiyor ama gün asla değişmez.
O tarihte hep cumartesi denk geliyor.
Hep cumartesi neden gelir? Hiç istisnasız.
Yani son 10 gündeki cumartesi gecelerine bakacağız.
Ona bakacağız. Hatta 16'sından sonra. 16'da 17'ye bağlayan gece olabilir.
Eyvallah.
21, 20 ve az önce arz ettiğim. Peki ne yapalım biz o gecede?
Eyvallah.
Bununla da bitirelim inşallah. O gece yapılacak en hayırlı ibadet Allah'a yalvarmadır. Yalvarmanın en hayırlısı da Allah'ım sen affedicisin, affetmeyi seversin, bizleri affeyle. Çünkü Allah bir kulunu affettikten sonra duasını da kabul eder, niyazını da kabul eder. Yani ey Rabbim beni bu odaya al. Odaya aldıktan sonra Allah senden şu kitabı esirgemez. Şu peçeteyi esirgemez.
O affediş o ana kadarki olanlar veya ondan sonraki ezeli bir affediş mi?
Bu çok geniş bir sual. Allah'ım beni affet, Allah'ım beni benden kurtar, senle eyle. Senle göreyim, senle işiteyim, senle duyayım, senle göreyim, senle tutayım. Beni Rabbani eyle. Bu duaya devam etsin kardeşlerimiz.